Eğer Katalanya Meydanı'ndan La Rambla istikametine değil de yukarı doğru çıkarsanız İstanbul'daki Bağdat Caddesi ve Nişantaşı'nı anımsatan Passeig de Gracia Bulvarı'na varırsınız. Çok lüks markalara ev sahipliği yapan bulvarda eski sahiplerinin adlarını taşıyan çarpıcı evler var. Bu evler arasında ünlü Katalan mimar Antoni Gaudi'nin yaptığı ve bugün müze olarak ziyaret edilebilen iki ev dikkat çekiyor. Barcelonalı sanayici Josep Batlló y Casanovas'ın siparişiyle yapılmış Casa Batlló, yani Batlló evi. Seramikle kaplı cephesi, göz alıcı bacaları ve çatısıyla her noktası sıra dışı olan bu yapı bin dokuz yüz altı yılında tamamlanmış. Çatıyı kaplayan dik, dar ve renkli bölüm ejderha sırtı olarak tasarlanmış. Yapının ilk katındaki balkonlarda yer alan ince sütunlar nedeniyle Casa Batlló'ya kemik ev, koca ağızlı ev gibi isimler de takılmış. Öyle emsalsiz olmuş ki ev iki bin beş yılında UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesine girmiş. Şimdi gelin bir de Casa Mila'ya göz atalım. Gaudi bin dokuz yüz altı ile bin dokuz yüz on yılları arasında da Casa Mila'yı tasarlayıp inşa etmiş. La Pedrera, yani taş ocağı da diyorlar buraya. Sanat meraklısı olan bir politikacı, yani Pere Mila için inşa edilmiş. Gaudi sanatsal fantezi yapmış binada. Belediyenin yapı kanunlarına uyumlu olmaması sebebiyle sık sık engellenmiş inşaatı. Bolca da ceza kesmişler Gaudi'ye. Zamanın sanat ilkelerine aykırı olduğu için entelektüellerin ağır eleştirilerine ve alaylarına konu olmuş. İnşaatından sonra İspanya'nın en tartışmalı yapılarından biri haline alan apartman, daire ve ofislerden oluşan bir rezidans olarak tasarlanmış. Sanatçı ön cephede dalgalı deniz duygusu yaratmış. Dökme demir balkonlar dalga efektini daha da belirgin hale getirmiş. Gaudi'nin pek çok eseriyle birlikte Casa Mila'da bin dokuz yüz seksen dört yılında UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilmiş. Peki bu ünlü mimarın en tanınmış eseri olan La Sagrada Familia, yani Kutsal Aile Katedrali'ni merak ediyor musunuz? Gelin birlikte bir bakalım.
Who knows where the roads may lead us, only a fool would say. seksenli yıllara imzasını atmış gruplardan biri olan Alan Parsons Project'in o yıllarda dinlediğim bu şarkısından çok etkilenmiştim. Yolların bizi nereye götüreceğini kim bilebilir ki diyordu sözler. Ardından da La Sagrada Familia diye devam ediyordu. Aklımın bir karış havada olduğu o zamanlar ne Mimar Gaudi'den haberim vardı ne de dillere destan eserlerinden. Şu anda Barcelona'nın en görkemli eseri La Sagrada Familia yani Kutsal Aile Katedrali'nin önündeyim. bin sekiz yüz elli iki ile bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında yaşayan Antoni Gaudi, oğlu iyi bir eğitim alsın diye elindeki malı mülkü satan babasının desteğiyle Barcelona Mimarlık Okulu'nda okumuş ve romantik orta çağ yapılarına kendi Katalan kültüründen unsurlar katarak eserlerini vermiş. Doğaya olan düşkünlüğünün bir yansıması olarak renk harmonisini çok önemsemiş. Doğa hiçbir şeyi tek renk ve desen olarak yaratmadığından mimari de tek düzelikten uzak olmalı ve doğadan esinlenmelidir diyerek eserlerindeki felsefeyi özetlemiş. bin sekiz yüz seksen ikide neogotik tarzda inşaatına başlanan La Sagrada Familia Katedrali bir yıl sonra Gaudi'ye devredilmiş. Gaudi'nin Kapadokya'daki peri bacalarından etkilendiği söyleniyor. Mimarın sağlığında binanın üç cephesinden Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan bitirilmiş. bin dokuz yüz yirmi beşte ilk kule tamamlandığında Gaudi dünya ve cennet birleşti diye sevincini dile getirmiş. Hepsi bitirildiğinde on sekiz kuleden on iki tanesi havarilere, dördü İncil yazarlarına, biri Meryem Ana'ya, biri de Hazreti İsa'ya adanmış olacak. Daha önce başka projelerinde denediği ve test ettiği mimari çözümleri kullanan Gaudi, son katedral mimarı olarak da bir devri kapatmış. Nasıl Mimar Sinan'ın ustalık eseri son yıllarında yaptığı Selimiye Camii ise Katalan mimarın da en önemli yapıtı bitirilmesi için hala zamana ihtiyaç duyulan La Sagrada Familia olmuş. Gaudi'nin binalarında sadece artistik kaygılar, mimari değerler değil, ruhundaki kutsal gücün yansıması da görülüyor. Kullandığı semboller arasında İngiltere gibi Barcelona'nın da kutsal azizi olan Kapadokyalı Aziz George'un yani Sant Jordi'nin mızrağıyla öldürdüğü ejderha da yer alıyor. Gaudi yaşarken sadece Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan cepheyi bitirebilmiş. Hazreti İsa'nın çilesini anlatan cephe ise Josep Maria Subirachs isimli ünlü heykeltıraşın yaptığı heykellerle bin dokuz yüz seksen ikide açılmış. Havarilerden Yudas'ın ihanetinden Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesine kadar geçen olayları anlatan bu bölümün altında İncil'in sayfalarını temsil eden kapılar yer alıyor.
Son senelerini bir münzevi gibi bu binaya adayan, kapı kapı dolaşıp bağış toplarken bir gün bir tramvayın çarpmasıyla hayata veda eden Antoni Gaudi bu katedralin içinde yer alan mezarında tempolu bir hayatın yorgunluğunu çıkarıyor. Gaudi kadar olmasa da o dönemin önemli mimarlarından biri de Muntaner. Gelin onun Barcelona'daki sıra dışı eserlerine bir bakalım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel hastane binasındayım. Adı Sant Pau Recinte Modernista Hastanesi. bin dokuz yüz iki ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında yapılan bu muhteşem kompleks mimar Muntaner tarafından tasarlanmış. Ölene dek de projeye o devam etmiş. Ama bin dokuz yüz yirmi üçteki vefatının ardından bayrağı oğlu Pere devralıp bu yapıyı tamamlamış. Bir şehir gibi tasarlanmış hastane, Art Nouveau yani yeni sanat dedikleri mimari tarzın dünyadaki en iyi örneklerinden biri sayılıyor. Bu komplekste hastane binaları, bahçeler ve caddeler var. Hastaların bir binadan diğerine dış hava koşullarıyla temas etmeden geçmeleri için bir kilometrelik yeraltı koridor ve tünelleriyle birbirine bağlanmış on sekiz tane bina var. Daha sonraları poliklinik ve laboratuvar gibi amaçlara hizmet etse de tamamlandığı yıllarda binaların bir kısmı kadınlar için, diğer kısmı erkekler için kullanılıyormuş. bin dokuz yüz otuzda Avrupa'nın en iyi hastanelerinden biri olarak açılmış. iki bin dokuzda klasik bir hastane olmaktan çıkıp araştırma hastanesi hüviyetine kavuşmuş. Barcelona'nın göz kamaştırıcı simge yapıları arasında yer alan bu kompleks bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. Binalardan San Salvador sergi alanı olarak kullanılıyor. San Rafael ise ziyaret edenleri Avrupa'nın en eski sağlık kurumlarından biri olan bu hastanenin tıp tarihinde uzun bir yolculuğa çıkarıyor. Aynı mimarın bir başka görkemli eseri ise Müzik Sarayı. İsterseniz buradan da oraya gidelim. Heykelleri, vitrayları, seramikleriyle baş döndürücü bir binada Palau de la Música Catalana'dayız. Gerçekten bir saray ve müzik sarayı olmak çok yakışmış bu yapıya. Avrupa'da doğal ışıkla aydınlatılan tek konser salonu burası.
Luis Domenech y Muntaner bu görkemli binayı tasarlamış. Üstelik de Dolmabahçe Sarayı'ndan öylesine etkilenmiş ki merdiven korkuluklarında sarayın merdivenlerinden ilham almış. bin dokuz yüz sekiz yılında biten binanın Alman orgu haricindeki tüm malzemeleri Katalonya'ya ait. Ufak tefek eklemeler yapılmış olsa da aslına uygun olarak ayakta duruyor. Hem de sapasağlam. Ama neye üzülüyorum biliyor musunuz? Binanın bulunduğu sokak çok dar. Bu da görkemli dış yüzeye hak ettiği ilgiyi göstermeyi zorlaştırıyor. Hatta neredeyse fotoğrafını çekmek bile mümkün değil. Binadaki mozaik sütunların üzerindeki büstler Bach, İtalyan asıllı Palestrina ve Beethoven'a ait. Köşede ise Katalonya'nın koruyucu azizi George'un ya da onların verdiği isimle Jordi'nin heykeli var. Aslında heykel ve çevresindekiler Katalan bir halk şarkısına göndermeymiş. iki bin yüz otuz kişilik salonun tavanında ters kubbe dedikleri vitray tavan var ki adeta unutulmaz bir eser. Sahnenin iki kenarında pek çok büst ile süslü iki beyaz kemer var. Kemerlerin birinde Wagner'in, diğerinde Katalan Clave'nin heykelleri var. Büstleri tamamlayan kabartmalarda çeşitli müzik aletleri çalan on sekiz kadın figürü bulunuyor. Bu esere Palau'nun yani sarayın ilham perileri deniyor. Bina özel etkinliklerin yanı sıra gitar ve caz festivallerine, ayrıca dev senfoni orkestralarına ev sahipliği yapıyor. Yapıya bir yeraltı konser salonu ile açık hava konserleri içinde bir meydan eklenince Palau de la Música Catalana Barcelona'nın en gözde müzik merkezi olmuş. Barcelona'nın batısında bu güzel sahil şehrinin hemen üstünde Montjuic Tepesi yükseliyor. İsmini üzerinde kurulu bulunduğu eski Yahudi mezarlığından almış. Kelime anlamı da zaten Yahudilerin dağı. Buradaki beyaz ilginç kule ünlü İspanyol mimar Santiago Calatrava'nın eseri olan Telekomünikasyon Kulesi.
bin dokuz yüz doksan iki olimpiyatlarının yapıldığı stadyum bin dokuz yüz yirmi dokuzda inşa edilmiş ve hala kullanılıyor. Hayal meyal hatırlıyorum. Olimpiyatlarda Barcelona isimli şarkıyı Freddie Mercury ve İspanyol soprano Montserrat Caballé birlikte söylemişlerdi. Barcelona'yı baştan yaratan bin dokuz yüz doksan iki olimpiyatlarından şehir çok faydalanmış ve Montjuic de bundan nasibini almış. bin dokuz yüz doksan ikiden evvel uluslararası sergi yeri olan Montjuic, Barcelona olimpiyatlarının da merkezi olmuş. Tepenin eteklerinde bulunan dünyaca ünlü Katalan Ulusal Sanat Müzesi'nde gotik, Romanesk, barok ve modernizm dönemine ait eserler sergileniyor. Romanesk freskler ve Romanesk sanat eserleri son derece etkileyici. Bunların çoğu Katalonya'daki kiliselerden bin dokuz yüz yirmilerin başında toplanmış. İşin ilginç tarafı freskler Kapadokya'daki kiliselerde bulunanlara son derece benziyor. Gotik sanat koleksiyonu on üçüncü ve on beşinci yüzyıl arasında yapılan ağırlıklı olarak dini objelerin bulunduğu bir bölüm. Rönesans ve barok sanat ile modern sanat koleksiyonu müzede çok iyi sergileme yapılan diğer kısımlar. Özellikle Osmanlı ve Kuzey Afrika'nın etkisinde kalarak eser veren Oryantalistler bölümü beni son derece etkiledi. Dolayısıyla müze on ikinci yüzyıl Romanesk sanatından on dokuzuncu yüzyıl sonu modern sanatlarına kadar geniş bir yelpazeye sahip. Müzenin en ilginç yanı binasının dünya sergisi için yapılmış olması ve adeta bir sarayı andırması.